şey söyleyeceğim.
Mega kutu geldi.
Ve on tane.
Evet.
on tane. on tane gelmiş, ne çok heyecanlıyım.
Evet.
Hadi hemen hızlıca ben içer.
Üstünde on yazıyordu.
Yani çünkü on. on. Ay arkadaşlar hızlı girmiyor ya.
Kendimi çağır.
Ve benim iki tane hesabım da geldi. İlk önce ben kendi hesabımdan açmak istiyorum. Hadi abi.
Hemen ya. Hani abi çok diyordum.
Neyse. Arkadaşlar şu an mega kutuyu on tane ölüm mega kutuyu açacağım. Aha. Aha burada. Önümüzde. Çok kötü heyecanlıyım. Kalbim durdu.
Bana kadar geldi arkadaşlar.
dokuz. dokuz yazdı.
Bana kutu.
Parlıyor parlıyor. El Primo'nun neyi abi? El Primo'nun neyi? Bana bu çıkmıştı.
Anası.
Bana bu çıktı arkadaşlar. on. on yazdı.
Umu.
Parlıyor gene parlıyor. Gus'un neyi? Oha Gus.
Hemen düştüm balon.
Evet şu an bir dakika sekiz tane kaldı. Hadi bir tane karakter çıkmadı ki. Karakter. Ama ben artık sıkıldım ya.
Dokuz.
Karakter çıkmıyor ya. Ben artık sıkıldım arkadaşlar. Çok kötü sıkıldım.
Bana geldi. Arkadaşlar bana.
Çok kötü sıkıldım ya.
Lütfen.
Parlıyor mu? Bir şey çıkacağı yok. Ya ben kostüm istemiyorum.
Hmm.
Ben kostüm istemiyorum, anlıyor musun?
Ben de istemiyorum. Ben de istemiyorum ablamın şeylerini, kostümünü. Bu son kaldı. Allah.
Hayır.
Bence de daha çok var.
Ya Colette'nin ürkütücü şeyini.
Ama ne?
Kaçık Colette. Ne yapayım kaçık Colette'yse?
Hayır. Ne yapayım? Şurada. Abla biraz kasardım.
Belki bu sana olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar kostüm kaktüs geldi bana. Bakın şu açıyor musun?
Hayır ama çalışma. Dokuz.
Gerçekten.
Ama şey yapma.
Bak bu arkadaş.
Ben de sanıyorsun.
Maç yapma.
Kaktüs.
Ama ben çok sıkıldım.
Ben de.
Gerçekten bu sefer çok sıkıldım. Gerçekten ama arkadaşlar yani ne yapayım? Çok kötü sıkılıyorum.
Ya.
Bibi. Bibi bir gitsin Bibi.
Öyle. Bir, bir git.
Üç. iki yüz. Kaç kaldı? Arkadaşlar çok kötü korkuyorum.
On.
Ne çok az kalmıştı.
Alabilirsin.
Bunda kalmış.
Bak alabilirsin.
Dehşet bakalım.
Sen al, ben almayacağım.
Hayır çok güzel.
Bence de ya, ben onu almayacağım.
yedi yüz elli sekiz yüz olunuyor.
Ne mu?
Oha. on beş.
Ben de istiyorum.
Ya sana bir sürü karakter geldi ya.
Ama ben onu çok istiyorum.
Aha.
Nasıl alacağım?
Lola, Lola, Lola.
Hmm. Keşke bunu alsaydım.
dokuz yüz elli.
Ben
Lola. Çok kolay. Lola. Ama ilk önce ben bir şeylerime bakmak istiyorum da.
bir karakterine baksana.
Bir dakika sonra bakacağım.
Hani sana.
Bana bu gelmiş galiba.
Hani gel.
Geldi diye hatırlıyorum.
Hadi ya. Hadi.
Değiştirelim de değiştirelim. Ürkütücü sol. Ha.
<laughs> Ben açtım.
Bu da piper gelmedi. Bir dakika bu gelmişti.
Hadi ya.
Evet zombi. Başka bir şey geldi mi? Aha Amber. Bir dakika ama başka ben belki bir şey gelmiştir gibi hatırlıyorum.
O güçlü mü?
Hmm, Kylie gelmiş. Ha bir de şey gelmiş. Bir dakika dur. Hmm. Bir dakika koltuğa da geldi galiba. Koltuğa gelmemiş.
Başka bir şey gelmedi.
Evet başka ha buna ne? Yok buna da gelmedi galiba.
Yok ya.
Evet buna da gelmedi. Bu kadar mı on şeyden?
Bu kadar.
Neyse ben bir amberemler şey yapayım.
O güçlü mü?
Evet, çok güçlü.
Ben ona, ben onu oynayayım. Arkadaşlar bana yeni
Maç, maç ben bir ayrılayım seninle. Şimdi ben yeni şeyimle geldim ya, ben bir ayrılayım.
Ben ölecektim.
Tamam.
Ben ölecektim ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi tamam.
Ben ölecektim. İkimiz oynayacaktık. Abla ben niye oturacağım artık?
Bir maç yapıp artık gideceğim yani. Ay gideceğim dedim.
Aa, ben ben oynuyorum tek. Nasıl? Ben onunla oynuyorum.
Çok güzel.
Bizimki bu. Hemen biter bizimki. Sizin daha çok var.
Çok güzel yapıyor maşallah.
Yes be, biz kazandık. Oh. Hadi it.
Bir dakika dur, gelme. Üstüme gelme. Üstüme gelme kanka. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Üstüme gelme.
Usum iyi.
Üstüme gelmesene. Hmm, şurada da var bak. Belli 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 belli. Neredesin sen çok az. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel yapıyormuş.
Oyundayım ben.
Efsanevi.
Ne? Anne ya.
Janet. Ne?
Yes kazandım. Hadi geliyorum.
dokuz yüz yirmi bir.
Ya ama gelmeyecek.
Bir dakika durun. Hmm, şimdi. Bir dakika. Brock nerede? Brock? Brock, Brock, Brock. Brock bana bir bulun ha burada.
Hadi gel.
Ama aa dur tamam. Brock, Brock, Brock burada.
Ne oldu?
Brock'tan bir şey gelmedi. Evet gelmiş. Zombi Brock. Çok güzel.
Ben bununla savaş.
Ben de şunu savaşacağım dost. Nerede?
Bir dakika arkadaşlar.
Nerede?
Bir tane daha bakacağım.
Neredesin? Şuna bence.
Bak bu çok güzel bir kadın.
Bence de. Ben onu.
Allah Allah.
Abla ben soracağım.
Hadi maç. Evet arkadaşlar, bunu oynadıktan sonra ben videoyu kapatacağım. Yani kapatacağım. Ölme. Kardeşim hazır mı?
Ha, sen öldürmedim.
Ciddi. Aynı, aynı atıyor. Aynı atıyor o kadar. Ama
Ablamı öldürme.
çok güzel attı bu arada, söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben Oo, oo, oo ne gelin. Sen gelecek mi bakalım.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.